Merhaba değerli dinleyici. Bu bölümde bilimin, inancın ve toplumun birbirine nasıl etki ettiğini ve bu etkileşimlerin insanlık için ne kadar önemli olduğunu anlatmaya çalışacağım. Her bir kavramın ayrı ayrı ele alınmasının ötesinde, bu kavramların bir bütün olarak ele alınması gerektiğini ve bu bütünselliğin bizlere ne gibi kapılar açabileceğini dilim döndükçe paylaşmaya ve tartışmaya açmayı planlıyorum. Hazırsanız başlıyorum. Konuya geçmeden önce bölüm içerisinde bulunan kavramların kısa da olsa bir tanımını yaparak başlayalım. Ne dersiniz? İlk kavram teoloji. Teoloji, Tanrı, din ve inanç sistemlerini bilimsel ve felsefi yöntemlerle inceleyen bir disiplindir. Sosyoloji, toplumsal davranışları, kurumları ve ilişkileri inceleyerek toplumun yapısını ve dinamiklerini analiz eden bilim dalıdır. Teknoloji ise bilimsel bilgiyi kullanarak insan yaşamını kolaylaştıran araçlar, sistemler ve süreçler geliştirme pratiği. Ve nihayet bu üç bilim dalının birbiriyle ilgisi hakkında konuşmaya başlayabiliriz. Teolojik, sosyolojik ve teknolojik farkındalığın başka bir boyuta geçmeye başladığı vakitler bu konuları en çok ilgilendiren insanların hayatında devrimler gerçekleşir. Bu genel yasa olarak böyledir. Teolojik olarak takdiri ilahi, sosyolojik olarak halkların kardeşliği ve teknolojik olarak bilimin ilerlemesi diye adlandırılabilecek bu hususlar, gerek içinde yaşadığımız dünyayı, yaşayan bizleri, gerekse bunun dışındaki evreni anlamak için elzemdir. Yasa dediğimiz şeye de yine teolojik olarak yaratıcı güç, sosyolojik olarak kitlelerin gücü, teknolojik olarak ise bilimin gücü diyerek tarafımızı belli ederiz. Oysa yeniliğin ya da bir sonraki evrenin geleceği zaman tüm bu kavramlar bir bütün olarak değişmeye başlar. Ne tek başına teolojik, ne sosyolojik, ne de teknolojik değişim söz konusu değildir. Binlerce yıldır birbiriyle ilişkili kabul edilmiş ve pozitif bilimlerin özellikle on dokuzuncu yüzyıl sonu ve yirminci yüzyılda keskin bir şekilde ayrışması ile sanki farklı branşların kendi bakış açılarıyla dünyayı daha iyi bir yer haline getirebileceği algısı yaratılmıştır. İnsanlar inansa da inanmasa da teolojinin yani Tanrı bilimi, postmodern hayatlarla bireyselliğin ön plana çıkarılmasıyla sosyolojinin yani toplum bilimi ve bir takım keşiflerin, icatların hızla bulunması ile teknolojinin yani teknik bilimin tek bir taraftan bakarak kendi başına gerçekleştirdiği bir insanlık yasası yoktur.
Hepsinin birbirine kattığı değerler, hepsinin birbirinden aldığı ve dönüştürdüğü fikirler vardır. Tüm bu mesele bu kavramların ne kadar etik, ahlaklı, sağduyulu, bilgisi geçerli ve insanlığa ne kadar hizmet ettiğiyle ilgilidir. Bu noktada teolojik farkındalığın insanoğlunun manevi ve etik değerlerine olan katkıları göz ardı edilemez. Teolojik düşünce, evrenin yaratılışı ve insanların bu evrendeki yeri hakkında derin sorulara yanıt arar. Bu arayış insanları manevi ve etik açıdan daha derin düşünmeye sevk eder ve toplumsal huzurun, adaletin ve barışın sağlanmasında önemli bir rol oynar. Sosyolojik farkındalık ise bireylerin ve grupların toplum içindeki davranışlarını ve bu davranışların toplum üzerindeki etkilerini anlamamıza yardımcı olur. Sosyoloji toplumsal yapıları ve kurumları inceler. Bireylerin bu yapılar içinde nasıl etkileşimde bulunduğunu analiz eder. Bu analizler toplumsal değişimlerin ve dönüşümlerin anlaşılmasını sağlar ve toplumların daha adil, eşitlikçi ve sürdürülebilir hale gelmesine katkıda bulunur. Teknolojik farkındalık ise bilimin ve teknolojinin insanlık üzerindeki etkilerini anlamamıza olanak tanır. Teknolojik ilerlemeler yaşam standartlarımızı yükseltir. Hastalıklarla mücadelede, iletişimde ve birçok alanda devrim niteliğinde değişiklikler getirir. Ancak bu ilerlemelerin etik ve çevresel etkileri de dikkate alınmalıdır. Teknolojinin insanlığa faydalı olacak şekilde kullanılması, sürdürülebilir kalkınmanın ve toplumsal refahın sağlanması açısından kritik öneme sahiptir. Özetlemek gerekirse, teolojik, sosyolojik ve teknolojik farkındalıklar birbirinden bağımsız olarak değil, bir bütünün parçaları olarak ele alınmalıdır. Bu üç alanın kesişim noktaları, insanlığın geleceğini şekillendirecek kritik kararların alınmasında rehberlik eder. Etik, ahlak ve sağduyu ile harmanlanmış bir bilimsel anlayış, hem bireylerin hem de toplumların daha iyi bir geleceğe doğru ilerlemesine katkıda bulunacaktır. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.